Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle SPSS programında Backward Elimination ve Forward yöntemlerini kullanarak çoklu regresyon analizi yapacağız. Yani anlayacağınız üzere çoklu regresyonla bugün derinleşeceğiz. Bu iki yöntem sıklıkla kullanılmıyor. Genelde Enter yöntemiyle regresyon analizlerini yapıyorlar. Eğer SPSS'e birazcık aşinaysanız siz de mutlaka Enter yöntemini duymuşsunuzdur. Ancak yeniyseniz ve Enter yöntemini kullanmadan bu videoya denk geldiyseniz lütfen kanalımızdaki çoklu regresyon ve normal regresyon analiziyle ilgili videolarımızı izleyin. Daha sonra bu videoya gelin. Böylelikle birazcık daha net anlaşılacaktır arkadaşlar. Bu yöntemler çok sık kullanılmıyor. Öncelikle bunu belirtmekte fayda var. Bazen ihtiyaç olmadığı için kullanılmıyor. Bazen de yöntemin ne olduğu bilinmediğinden dolayı ihtiyaç var ama bu sebeple kullanılmıyor. Dolayısıyla bu mevcut durumu gözlemledikten sonra bu videoyu çekme kararı aldık. Umuyorum sizler için faydalı olur arkadaşlar. Hemen analizimize geçelim. Elimizde böyle bir veri seti var. Bu veri setinde bir grup katılımcının çekinik ruh haliyle ilgili bir ölçek kullanmışız ve bununla ilgili puanları not etmişiz. Kaygı durumlarını ölçmüşüz. Genelde heyecanlılar mı değiller mi bunu kaydetmişiz ve yalnızlık durumlarını ölçmüşüz. Şimdi acaba bu değişkenlerin hastalardaki tükenmişlik skorlarına etkisi nasıl? Tükenmişlik skorlarını nasıl etkiliyor? Bunları araştırıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir çoklu regresyon analizi yapmamız lazım. Ve bunun içinde eğer siz buradaki bütün değişkenleri modele aynı anda dahil edecekseniz Enter yöntemini kullanmanız gerekiyor bildiğiniz üzere. Ama diyelim ki bazı kriterler belirlediniz ve bu kriterlere göre bu değişkenlerden bir tanesini modelden çıkarıp değişimi görmek istiyorsanız buna göre backward elimination veya forward yöntemi kullanmanız lazım. Analize bence artık geçelim. Çok fazla uzattık. Yapılış oldukça basit arkadaşlar. Analyze'dan regresyona gelip lineer kısmını tıkladığınızda böyle bir pencere geliyor. Bu pencereden bağımlı değişkeninizi, yani bizim örnek veri setimizdeki tükenmişlik değişkenini dependent liste attıktan sonra bağımsız değişkenlerinizin hepsini ilkini seçip shift'e basılı tuttuktan sonra sonuncu değişkene tıkladığınızda hepsinin seçildiğini görebilirsiniz ve tamamını seçtikten sonra bunları independent, yani sizin bağımsız değişkenlerinizin olduğu bölüme göndermeniz gerekiyor. Bu analizde neyse ki buralarda pek fazla değişiklik yapmayacaksınız. Dolayısıyla birazcık daha az kafanızın karışacağını düşünüyorum. Yani istatistik kısmında yalnızca R-square change'i işaretledikten sonra Continue'ya tıkladığınızda daha fazla bir şey yapmanız gerekmiyor arkadaşlar. Plots'tan, Save'den, Options'tan, Style'dan veya Bootstrap'ta değiştirmeniz gereken bir durum yok. Metot kısmında bazı değişiklikler yapacağız. Eğer siz bütün bu bağımsız değişkenlerinizi, denkleminizdeki bağımsız değişkenleri aynı anda modele dahil edecekseniz Enter yöntemi kullanacaksınız. Ama Backward yönteminde ise bazı kriterler belirlemeniz lazım. Bu kriterleri Options'tan belirleyeceksiniz. Ama genelde default olarak gelenler kullanılıyor. Size burayı pek fazla değiştirmenizi önermiyorum. Yani sizin olasılığınız eğer 0,05'ten küçük ise benim bu bağımsız değişkenlerimin olasılığı, yani P değeri 0,05'ten küçükse modele dahil et, 0,1'den büyükse modelden çıkar gibi burada bir kriter var. Eğer isterseniz burayı değiştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer SPSS'te yeniyseniz ve hele hele hasbelkader böyle bir videoya denk geldiyseniz burada pek de fazla bir şey değiştirmenizi önermiyorum. Ben yalnızca bilen ve kendini geliştirmek isteyenler için buralarda ayrıntılara giriyorum. Dolayısıyla ben de burada bir değişiklik yapmayacağım. Continue'ya tıklıyorum ve OK'ye tıkladığım andan itibaren SPSS benim için sonuçlarımı getiriyor. Sonuç bölümünde böyle tablolar var arkadaşlar. İlk tablo değişkenlerle ilgili bir takım bilgiler veriyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Modele dahil edilenler, yani olasılığı 0,05'ten küçük olanlar, yani P değeri 0,05'ten küçük olanlar yalnızlık ve kaygı iken arkadaşlar modelden çıkartılan değişkenlerimiz ise, yani P değeri 0,1'den büyük olanlar ise çekinik değişkenimizmiş. Bize bununla ilgili, yani modelle ilgili bilginin verildiği yer burası. Hemen alta indiğimde model özetini görüyorum. Burada yorumlamanız gereken yer Adjusted R-Square kısmı. Yani burası. Adjusted R-Square açıklanan varyans oranını gösteriyor. İlk modelimde yalnızlık, kaygı ve çekinik modele dahil edildiği durumdaki Adjusted R değerim, yani açıklanan varyansım %40.2 iken ikinci durumda çekiniği, yani benim uygulamış olduğum veya benim önden SPSS programına girdiğim kriterlere göre çekiniği kaldırdığı durumda ise çıkan, yani açıklanan varyans değerim %40.6. Dolayısıyla varyansımda çok küçük de olsa bir artış görüyorum. Açıklanan varyansın arttığını görüyorum arkadaşlar. Bir alta indiğimde ise regresyon denklemimin sıfıra eşit olmadığını, H0 hipotezinin reddedildiğini, yani ANOVA tablomdaki P'nin 0,05'ten küçük olduğunu görüyorum. Ve yine bir alta iniyorum. Benim için önemli olan yerlerden bir tanesi de burası. Burada her üç değişkenim de modeldeyken hesapladığım beta değerlerini görüyorum. Çekinik değişkenimin modelden çıkarıldığı durumda kaygı ve yalnızlığa ait beta değerindeki değişiklikleri görebilirsiniz. Normalde çekinik değişkeni modeldeyken kaygının, yani bir birim kaygı modele dahil edildiğinde açıklanan varyanstaki değişiklik 0,591 iken çekinik modelden çıkartıldığında ve bir birim kaygı modele dahil edildiğinde, denkleme dahil edildiğinde 0,604 kadar kaygının açıklandığını görüyorum arkadaşlar. Burada çıkarılan değişkenlerin beta değerlerini görebilirsiniz. Yani bu değişkenler 0,1'den, P değeri 0,1'den büyük olduğu için bakın burada da zaten görebilirsiniz P'nin 0,1'den büyük olduğunu veya bir üstteki katsayılar tablosundan da görebilirsiniz. Bakın burada çekiniğin P değeri 0,595. Bu nedenle 0,1'den büyük olduğu için benim modelimden çıkartılıyor. Çıkartılmasının sebebi bu.
Diğer iki değişkenimin ise P değeri 0,5'ten küçük olduğundan bunlar modele dahil ediliyorlar. Yani modele dahil edilme olasılığı 0,5'ten küçük olma hali, modelden çıkartılma olasılığı ise 0,1'den büyük olma hali ki bu da zaten bizim output dosyamızın en üstünde vardı. Belki orayı hızlı geçtik, görmemiş olabilirsiniz. Şurası arkadaşlar kriterlerin modele dahil edilme olasılığım 0,5'ten küçük olma ve modelden çıkartılma olasılığım ise P out 0,1'den büyük olma hali. Backward elimination metodu bu şekilde. Dilerseniz bir de hızlıca forward yöntemine bakalım. O da aslında backward elimination'ın aynısı sayılabilir. Mantık olarak çok benzer. Hemen analizimizi hızlı bir şekilde yapmak için arkadaşlar burada output dosyasında şurada bir sekme var. Buraya tıkladığınızda son yapılan analiz hangisi ise direkt olarak bunun burada listelendiğini görebilirsiniz. Yani tekrar analize gidip regresyondan aynı analizi tekrar etmektense direkt buradan output dosyasındaki bu bölüme tıkladığınızda son yapılan analizler hangileri ise bunların sıralı bir biçimde listelendiğini görebilirsiniz. Buradan lineer regresyon kısmına tıkladım ve buradaki metodumu forward olarak değiştirdim. Yine kriterlerim aynı. Kriterlerimi değiştirmiyorum. Eğer sizin kriterleriniz farklıysa, daha rigid bir model uyguluyorsanız, yani örneğin burayı 0,01'den küçükse modele dahil et diyorsanız o zaman siz burada dilediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bırakıp OK'ye tıkladığım zaman arkadaşlar kriterlerimle ilgili bir bilgi var. Dilerseniz buraları birazcık daha hızlı geçelim. Forward'da arkadaşlar öncelikle forward'da bu sefer 0,05'ten küçük olanları yalnızca bize gösterecek ve bunu da yaparken P'si en küçük olanlardan başlayarak sıralı bir şekilde ilerleyecek. Yani demek istediğim şey şu. Örneğin burada kaygı değerine, yani ilk modelimde kaygıyı dahil etmiş. İlk modelime baktığım zaman açıklanan varyans %38.1 ve P değeri F değerindeki anlamlı farklılık 0,00. Dikkat ederseniz ikinci modelin F değerindeki anlamlı farklılık 0,30. Dolayısıyla ikinci modelimi, yani yalnızlığın dahil edildiği modeli ikinci sıraya aldı. Ancak yalnızlık modeli eklendiğinde bakın buradaki açıklanan varyanstaki değişikliğe dikkat ediniz. %38.1'den %40.6'ya geldi arkadaşlar. Bir altta ise yine regresyon denkleminin sıfıra eşit olmadığını, yani H0 hipotezinin reddedildiğini görebilirsiniz. Katsayılar tablosuna baktığınızda yalnızca kaygıyla yürütülen modeldeki P değeri burası ve beta değeri 0.671, yani bir birim kaygı denkleme dahil edildiğinde 0.671'lik bir değişikliğe sebep oluyormuş arkadaşlar.
İkinci durumda kaygının yanına yalnızlık değişkeni denkleme dahil edildiğinde ise bu sefer yalnızlığın neden olduğu beta değerindeki değişiklik ve P değeri. Yalnızlığı ikinci sıraya almasının sebebi, lütfen buraya dikkat ediniz. Yukarıda da söylediğim gibi buradaki P değerindeki değişiklik, yani P değerindeki büyüklük sıralaması. Eğer yalnızlık 0,00 ve kaygı bundan büyük bir P değerine sahip olsaydı öncelikle yalnızlığı modele dahil edip sonra kaygıyı alacaktı ki forward yönteminin de temel mantığı budur. Yani forward yöntemi size en büyük etkiye sahip olandan başlayarak en küçük etkiye sahip olanları sıralar ve modele bu şekilde dahil eder. Sizin birazcık daha bu yöntem resmi birazcık daha net görmenizi sağlar arkadaşlar. Dolayısıyla değerli bir çoklu regresyon yöntemidir. Bir alta indiğimizde ise denklemden çıkarılan değişkenler var. Burada denklemden çıkarılan değişkenlerin P değerlerini görebilirsiniz. Bu sefer tabii ki P değerindeki çıkardıkları değişkenlerin P değerlerinin en büyükten en küçüğe doğru sıralandığını görebilirsiniz arkadaşlar. Konuyla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Umuyorum lisansüstü çalışmalarınızda veya araştırmalarınızda faydasını görürsünüz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonunu göçürtmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için bizleri Patreon'dan istediğiniz miktarda ve sürede destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.